Murat Kurum'un katıldığı etkinlikte kriz, Yeniden Refah Partili Başkan protokolden çıkarıldı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un katılımıyla Şanlıurfa'da gerçekleştirilen ilk koordinasyon toplantısında Yeniden Refah Partili Büyükşehir Belediye Başkanı Kasım Gülpınar protokolden çıkarıldı. Başkan Kasım Gülpınar, toplantıda Murat Kurum'un da aralarında bulunduğu konuşmacılara seslenerek, Malatya'da, Maraş'ta, Adıyaman'da da Muhalefet Partisi Belediye Başkanı aynı şekilde koordinasyon toplantısında burada değil de orada oturmuştu. Sizin söylediğiniz siyasi anlayış, siyasi ittifak baştan böyle başlarsa farklı bir muameleye tabi tutulursak, burada 350 bin kişinin iradesiyle Allah bize nasip etti, bu koltuğa oturduk, söyleri ile tepki gösterdi. Şanlıurfa Valiliği Konferans Salonu'nda yapılan toplantıda protokol krizi patlak verdi. Bakan Murat Kurum'un da bulunduğu protokol masasında Yeniden Refah Partili Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Kasım Gülpınar'ın isminin kaldırılması dikkat çekti. Masada Murat Kurum'un yanı sıra Urfa Valisi Hasan Şıldak, TOKİ Başkanı Mustafa Levent Sungur ile AKP'li vekiller Cevahir Asuman Yazmacı ve Mehmet Ali Cevheri oturdu. İsmi protokolden çıkarılan Kasım Gülpınar, toplantıda Murat Kurum'un da yer aldığı konuşmacılara seslendi ve "Burada 350 bin kişinin iradesiyle Allah bize nasip etti, bu koltuğa oturduk," dedi. Gülpınar şöyle konuştu. Malatya'da, Maraş'ta, Adıyaman'da da Muhalefet Partisi Belediye Başkanı aynı şekilde koordinasyon toplantısında burada değil de orada oturmuştu. Sizin söylediğiniz siyasi anlayış, siyasi ittifak baştan böyle başlarsa farklı bir muameleye tabi tutulursak, burada 350 bin kişinin iradesiyle Allah bize nasip etti, bu koltuğa oturduk. Burada sizin birazdan dile getireceğiniz şeyler direkt Büyükşehir Belediye Başkanı'nı ilgilendiren talepler. Ben herhangi bir görüntü verme taliplisi değilim. Biz yine de her şartta taleplerimizi sizlere ileteceğiz. Bu talepler benim şahsi taleplerim değil, Urfa'nın talepleridir. Yapılan devleti ve hukuki sistemini yok saymaktır. Diğer yandan Yeniden Refah Partisi'nden de konuyla ilgili açıklama yapıldı. Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Suat Kılıç, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un katılımıyla Şanlıurfa'da yapılan il koordinasyon toplantısında, Yeniden Refah Partili Büyükşehir Belediye Başkanı Kasım Gülpınar'ın protokolden çıkarılmasına tepki gösterdi. Suat Kılıç, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kasım Gülpınar'ın adının, salona girildiği anda divandan alınması, sınırları zorlayan bir, tam hukuksuzluk halidir. Devleti, kurumları, hukuk sistemini yok saymaktır, dedi. Suat Kılıç, sosyal medya hesabından, Şanlıurfa'da, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Sayın Murat Kurum'un katılımıyla icra edilen il koordinasyon toplantısında, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kasım Gülpınar'ın adının, salona girildiği anda divandan alınması, sınırları zorlayan bir, tam hukuksuzluk halidir.
Devleti, kurumları, hukuk sistemini yok saymaktır. Bir gün önce Adıyaman'da, CHP'li belediye başkanı, olması gerektiği gibi divana dahil edilirken, ertesi gün aynı içerik ve ad altında yapılan bu toplantıdan, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın şahsında Şanlıurfa'nın, Şanlıurfalıların dışlanması kabul edilebilir bir durum değildir. Ankara'nın, bu saygısızlık, hukuksuzluk ve ilkelliğe kayıtsız kalmayacağını, yeni bir demokrasiyi yok sayma ve umutsuzluk vakasını izlemekle yetinmeyeceğini umuyoruz. Her şeye rağmen salonu terk etmeyen, Şanlıurfa'nın hukukuna sahip çıkan, tepkisini azami bir devlet adamlığı ciddiyeti ve nezaketiyle seslendiren, Yeniden Refah Partili Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kasım Gülpınar'a da, adını divandan çıkaran ilkelliğe karşı sergilediği ilkeliliği nedeniyle teşekkürlerimizi bildiriyoruz. Gülpınar'ın orada dediği gibi, bir şeyi yok saymanızla o şey yok olmaz açıklamasını yaptı.